Yine bir cumartesi sabahında, artık öğlen doldu ya, mangal zamanı. Kış günü farklı bir tarz. Bugün emek ve sevgi katarak arkadaşlara mangal yapıyoruz. Evet değerli takipçilerimiz. Şu,
Ne yapayım abi?
şunu çek, ben de şunu çevireyim. Evet. Ha. Ha, çevir onu. Ha. Tamamdır. Ha. Evet.
Değerli takipçilerimize mi atıyoruz abi?
Tabii tabii tabii. Değerli takipçilerimiz görsünler.
Saygıdeğer insanlar.
Evet. Canı çekenlere yapılır diyeceğim ama kusura bakmayın. Bu zaman üstüne artık tavuk kaç para? Artık tavuğun sadece bacak.
E, etten, etten pahalı abi tavuk.
Evet, artık bacaklarını yiyeceğiz. Evet. Çıtır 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 çıtır. Evet. Dere kenarı diyelim. Bizim deremiz de bu. Hayret, bugün temiz akıyor ha. Çoğu zaman temiz akmaz ama. Evet. Evet arkadaşlar.